Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün sizlerle mikrobun ettikleri metnimizin sorularını, etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık çalışmalarımız bir. Hastalandığınızda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Vücudunuzda ne gibi değişiklikler oluyor? Evet, hastalandığımda kendimi çok yorgun ve halsiz hissediyorum. Bunu yazabilirsiniz. Mutsuz oluyorum. Bu da bunun doğal sonucu sevgili öğrencilerim. iki. Hastalanmamak için nelere dikkat ediyorsunuz? Hasta olmamak için, hastalanmamak için çok soğuk içecek ve dondurmadan uzak duruyorum. Soğukta kalın giyiniyorum. Çok sıcakta dışarı çıkmıyorum. Terli su içmiyorum. Sebze ve meyveleri yıkıyorum. Pis ve kirli yerlerden uzak duruyorum. Ellerimi yemekten önce yıkıyorum. Geniş tutmaya çalıştım. Her örneği yazmaya çalıştım. Hepsini yazabilirsiniz. Şimdi metnimizi okuyalım sevgili öğrencilerim. Bir mikrop yaşadığı çöp yığının arasından dışarı çıktı. Her mikrop gibi gözle görülemeyecek kadar küçüktü. Her mikrop gibi başkalarına kötülük etmek, onları hasta etmek istiyordu. Birkaç gündür yaşadığı bu çöp yığınları arasında artık canı sıkılmıştı. Buradan nereye gitsem, nasıl bir mikropluk yapsam diye bakınırken sokakta oynayan çocukların topu çöp yığınına kadar geldi. Evet, görüyorsunuz. Mikrop hiç zaman kaybetmeden topun üzerine çıkıverdi. Çöp yığınına kaçan topu almaya Ahmet geldi. Mikrop topun üzerinden Ahmet'in eline geçti. Tam baş parmağının üstünde oturdu. Halinden memnun simsice gül, sinsice gülümsüyordu. Sokaktan eve ne kötü bir mikrop getirdiğinden Ahmet'in haberi yoktu. Çok acıkmıştı. Ellerini yıkamadan yemeğe oturdu. İşte bu mikrobu daha da sevindirdi. Ahmet mikrobu görebilse onun ne kadar sevinçli olduğunu da görecekti. Fakat mikrop gözle görülemeyecek kadar küçük olduğundan onu göremedi. Ahmet mikroplu eliyle tuttuğu ekmeği yerken mikrobun da ağzından içeri girdiğini bilmiyordu tabii. O gece annesi duyduğu ağlama sesiyle uyandı. Ses Ahmet'in odasından geliyordu. Annesi de odaya koştu. Ahmet karnım ağrıyor diye ağlıyordu. Elleriyle karnını tutarak yatağın içinde kıvranıyordu. Annesi Ahmet'in yanına gidince eyvah galiba senin ateşin de var dedi. Bu arada uyanan babası Ahmet'in hasta olduğunu görünce doktor çağırmaya karar verdi. Ahmet'i muayene eden doktor Allah Allah bana oğlunuzun okulda aşı olduğunu söylemiştiniz. Nasıl oldu da bu kadar hastalandı anlayamadım dedi. Ahmet ağlayarak söze karıştı. Doktor amca ben aşı olmadım. Çünkü iğneden çok korkuyordum dedi. Şimdi anlaşıldı dedi doktor. Aşısız olduğun için de kolayca mikrop kapmışsın. Bir iğneden kurtulayım derken iyileşmen için on iki iğne gerekecek. Ayrıca şu ilaçları da içeceksin. Yaptıklarından memnun olan mikrop Ahmet'in vücudunda oturuyordu. İğne ve ilaç sözlerini duyunca buradan gitmeliyim. Bakalım dışarıda başka ne mikropluklar yapabilirim dedi ve Ahmet'in ilk hapşu demesiyle kendisini dışarı attı. Eyvah! Mikrobun Ahmet'in vücudundan çıkmasıyla yatağın başucunda oturan kardeşi Mehmet'in yüzüne yapışması bir oldu. Az sonra da kolayca Mehmet'in ağzından içeri girdi.
Bu defa da Mehmet'in karnına dolaş, dolaşırken karşısında kendisinden az daha büyük fakat çok güçlü ve kızgın yaratıklar çıktı. İşte bir mikrop. Biz de bunu bekliyorduk. Çünkü biz mikropları yok etmek için Mehmet'in kanına yerleştirildik dediler. Mikrop neye uğradığını anlayamadan ona saldırdılar. Az sonra mikrop paramparça olmuş, her bir parçasını da bu kızgın yaratıklar yemiş yutmuştu. Onlar aşı olunca kanımıza katılan antikor isimli küçük yaratıklardır. Mikropları yok ettikleri için de aşı olan kimse hasta olmaz. Böylece bizim kötülük yapma meraklısı mikrop yok oldu. Gene de siz çok dikkatli olun. Çünkü göremediğimiz başka mikroplar her an kötülük yapmaya kalkabilirler. Yani Serpil Ural'ın kısa bir metni sevgili öğrencilerim. Birinci etkinliğimiz metinde görsellere bakarak aşağıdaki kelimenin anlamlarını tahmin edin demiş. Bakın sizler için üçüncü sınıfa uygun şekilde tahmin ettim ben de. Mikrop gözle görünmeyen, hastalıklara yok açan, yol açan canlı veya bunun yerine hücre de yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Sizler bilirsiniz. Aşı hasta olmamak için önceden vurulan basit mikrop veya zayıflatılmış mikrop diye de buraya yazabilirsiniz. Çöp işe yaramaz veya pis olduğu için atılan şeyler, eşyalar diyebilirsiniz. İğne ince ve uzun, ucu sivri metal e, araç e, veya çubuk diyebilirsiniz. İlaç bir hastalığı iyi etmek için kullanılan madde, ot e, gibi şeyler yazabilirsiniz. İkinci etkinliğimizde görseldeki temizlik ve bakım malzemelerinin isimlerini görsellerin altına yazın. Evet, resme baktığımızda zaten bunun sabun olduğunu görüyorsunuz. Şampuan zaten üzerinde de yazıyor. Bu evet diş fırçamız. Evet, bu havlumuzu görüyorsunuz. Burada da saçımızı taradığımız tarağımız, tırnaklarımızı kestiğimiz tırnak makasımız. Üçüncü etkinliğimizde metnin konusu ve ana fikrini yazalım diye söylüyor. Bakın metnin konusu bir cümleyle açıklayacak olursak metnin konusu mikrobun zararlarından bahsediyor ve aşıdan bahsediyor. Buraya devamında aşının önemi diye de yazabilirsiniz. Metnin ana fikri hasta olmamak için tedbir alarak olarak hepimiz aşı olmalıyız. Evet, bu da bize verilen metinden çıkan ana fikir ne demek sevgili öğrencilerim? Öğüt, nasihat değil mi? Dördüncü etkinliğimizde hikaye haritasını tamamlayalım demiş. Karakterlerimiz Ahmet var. Ahmet'in annesi var, babası var, kardeşi var. Evet, doktor var. Bir de mikrobu ekleyebiliriz. Zamanı belirtilmemiş sevgili öğrencilerim. Olayın geçtiği zaman yer çöplükte geçiyor ve daha sonra Ahmet'in evinde geçiyor. Olayımız ne? Ahmet'in çöpteki topu alırken eline mikrobun bulaşması ve hasta olması, kardeşi aşı olduğu için mikrobun kardeşine zarar verememesi şeklinde olabilir. Evet, farklı başlık atın demiş metne. Metin bakın aşının öneminden bahsediyor. E, aşı olmanın önemi, aşının önemi yazabilirsiniz veya mikrop ve aşı diyebilirsiniz. Hastalıklar ve aşı diyebilirsiniz. Hastalıklardan korunma diyebilirsiniz. E, bunları sizler çoğaltabilirsiniz. Altıncı etkinliğimizde aşağıdaki tabloyu metinden yararlanarak dolduralım. Gerçek hayatta karşılaşılabilecek durumlar. Bakın mikrop kapmak.
Herkesin başına gelebilir. Ellerimizi yıkamamak bizim yaptığımız hatalar. Mikrobun ateş yapması değil mi? Aşı olmamak herkesin yaptığı olabilir. Aşının mikroptan koruması, bu da gerçek hayattan olabilecek şeyler. Gerçek hayatta karşılaşamayacak durumlara örnekler istemiş. Mikropların konuşması var değil mi kendi arasında? E, kimi hasta edebilirim, hangi mikroplu yapabilirim diye konuşuyor. Buralar gerçek hayatta olacak şeyler değil. Antikorlar da ne yapıyor? Mikroba saldırıyor, pataküt onları yiyorlar, parçalıyorlar. Bu uzun uzun yazmadım. Antikorların mikropları dövmesi ve kendi aralarında konuşması diye kısaca yazdım. E, bu da gerçek hayatta olamayacak şeyler sevgili öğrencilerim. yedi. Metinde ortaya konan sorun nedir? Bu soruna önerebileceğin çözümler ne olurdu? Metindeki sorun ne sevgili öğrencilerim? Aşıdan kaçmak, aşıdan korkmak. Bu bir Ahmet'in sorunu değil mi? Çözüm olarak önceden aşının önemiyle ilgili eğitim verilmesi. Okullarda yapmak lazım. Bunları uzun uzun anlatmak lazım. Veya ailenin sağlık ocağına gitmesi, bu konuda çocuğunu bilgilendirmesi lazım ki ikna olursak bizler her türlü şeye katlanır. Aşı icap ediyorsa aşı, farklı bir şey varsa ne yapıyoruz? Mesela çok ağır ilaçları bile gerçekten hasta olduğumuzda kullanmak kokuyor, rahatsız ediyor, midemiz bulanıyor diyoruz ama mecbur olunca nasıl inanırsak iyi olacağımıza kullanıyorsak aşı da aynı şekilde. Ahmet'in kişisel özellikleriyle kendi kişisel özelliklerinizi karşılaştırın demiş. Ahmet'in özellikleri, Ahmet bakın aşıdan korkuyor. Ben korkmuyorum diyebilirsiniz. Korkuyorsanız ise ben korkuyorum ama aşı olurum diyebilirsiniz. Bakın buraya dikkat edin. Ben korkuyorum ama aşımı olurum korksam da diyebilirsiniz. Evet, temizliğine dikkat etmiyor. Ellerimi her zaman yıkarım, ben temizim diyebilirsiniz. Futbolu seviyor. Buraya da sizler futbolu ve grup oyunlarını seviyorum diyebilirsiniz. Veya basketbolu severim, e, yakar top severim. Neyse buraya sevdiğiniz şeyi de lütfen kendinize göre yazınız. dokuz. Okuduğunuz metinden çıkardığımız ders nedir? Hasta olmak istemiyorsak temizliğimize dikkat etmeli değil mi? Elleri yıkamadı bakın mesela yemeğe geçerken ve aşılarımızı yaptırmalıyız. Hatta buraya aşılarımızı zamanında yaptırmalıyız diye de ekleyebilirsiniz. on. Konuşma çizgisiyle ilgili verilen bilgiyi okuyalım. Örnek cümleleri inceleyelim. Metindeki konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için cümlenin başında kullanılır. Örnekler: doktor amca ben aşı olmadım dedi. Şimdi anlaşıldı. Aşısız olduğun için de kolayca mikrop kapmışsın. Evet, burada ne yaptı bakın? Konuşmalar var değil mi sevgili öğrencilerim? Aralara, e, konuşmaların başlarına konuşma çizgisi konulmuş. Biz de bir örnek yapalım demiş. Bakın Ahmet'i muayene eden doktor iki nokta üst üste bakın ne diyor? Konuşma çizgisi. Allah Allah, bana oğlunuzun okulda aşı olduğunu söylemiştiniz. Bakın konuşma çizgisine sizler de lütfen bu örneği yazın.
Afişte gördüklerimizi yazalım. Temizlik konulu bir afişte biz yapalım demiş. Bakın suya sabuna dokunun. Yani suyu sabunu onu uzaktan bak bakmayın. Elinizle bakın ne yapın? Kullanın diyor sevgili öğrencilerim. Bunlar süs için buraya konulmamış demek istiyor. Mikroplardan korunun. Ne yazabilirsiniz buraya? Bakın resimde çocuk lavaboda ellerini sadece su ile yıkamamış, sabunla köpürtmüş. Yani mikroplardan korunmak için ellerimizi sabun ve su ile güzelce acele etmeden yıkayacağız. Bakın burada bunun bir de ne var? yirmi saniye e, kuralı var sevgili öğrencilerim. yirmi saniye ne yapıyoruz? Ovalıyoruz ellerimizi. E, daha sonra e, iki dakika e, kuralında da e, duruluyoruz. Tamamını bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Bakın ben ne yaptım? E, bu afişi sizler de yapabilirsiniz. Burada e, şurası öğretmenimiz sadece sol tarafı temizlikle ilgili olduğu için bu şekilde e, bir el yıkama resmini e, lavabo ile yapabilirsiniz. En az iki dakika yıka sabunla gibi bir başlık atabilirsiniz. Temiz ol, sağlıklı ol. Mesela bunu da yapabilirsiniz. Temiz ol, sağlıklı ol. E, elini yıka, hasta olma mesela yazabilirsiniz. Veya en az iki dakika yıka gibi ne istiyorsanız buraya afişi yazabilirsiniz. E, konuyla alakalı olduğu için bir tane de aşı e, bakın bu şekilde koyabilirsiniz. Aşı olalım, hasta olmayalım gibi bir tane de ilave afiş yapabilirsiniz. Haydi hasta olan bir arkadaşınıza geçmiş olsun dileklerimizi ileten bir mektup yazalım demiş. Sevgili dostum, hasta olduğunu öğrendim. Çok üzüldüm. Öncelikle geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah en kısa sürede iyileşirsin. Ben her zaman yanındayım. Sevgilerle dostun. İşte adınızı yazarsınız. Ayşe, Ali neyse isminiz buraya eklersiniz sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki güzel sözleri yazalım. Güzel sözlerin kenarlarını istediğimiz şekilde süsleyelim. Bakın, sağlıktan büyük zenginlik yoktur. Bakın buraya yazdım. Hasta olmayan sağlığın değerini bilemez. Buraya da yazdım sevgili öğrencilerim. Bakın eskiden böyle e, papatya çiçekler yapılırdı. Böyle bakın ne yapılırdı? Laleler var değil mi sevgili öğrencilerim? Laleler mesela yapılırdı. E, güller biliyorsunuz bakın şu şekilde ne yapıyorsunuz? Kolay gül yapma çeşitleri var. Onları yapabilirsiniz. Çevresini bakın şu şekilde farklı desenlerle süsleyebilirsiniz. Evet, burada da takım sporlarına, bireysel sporlarla ilgili resimler toplamamız isteniyor. Bunu da lütfen imkanınız varsa hazırlamaya çalışın. Çünkü ben burayı yapsam da sizler e, onu alamayacaksınız. Kendimize göre yapmamız gerekiyor sevgili öğrencilerim. Evet, sonraki dersimizde inşallah görüşmek üzere. Daha ileri gittiyseniz lütfen şu sayfaları yapar mısınız diye yazın. Sizler için hazırlayayım. E, çünkü yazılı haftası biliyorsunuz abilerinizin, ablalarınızın. Bu hafta yoğun bir şekilde yazılı hazırlıyoruz. E, siz buraları geçtiyseniz yazın. Onları da lütfen e, bizler sizler için hazırlarız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.